Evet, bugün 3 videoyu aynı anda attım. Atıyorum şu an. Birisinden özür dilemek istiyorum. Onun için çok şey yaptım. Kötü, kırıcı sözler söyledim. Özür dilerim. Kuzenim Elifsu. Elifsu Aksaray. Aksaray'dı değil mi? Çok özür dilerim. Seni seviyorum. Lütfen sağlıcakla kal Elifsu. Sana dediklerim için çok özür dilerim. Bu videoya gelecek olursak, evet, bu videoda da kutlama videomuzda yaptıklarımızı söyleyeceğiz. Evet, onları yapacağız. Mesela bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Kedi düşkünleri bunu izlesin. Lütfen arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da izlesinler. Evet Elifsu, senden çok özür dilerim. Bu videoyu izlemek isteyenler izlesin. Sıkılanlar istediği kadar dislike atabilir. Ben kırılmam. Yani birazcık üzülürüm de. İsterseniz beğeni atın, isterseniz dislike atın. Atarsanız atın. Sizi seviyorum. Canla başla kalın. Bütün hayranlarım, abonelerim, yani hayranlarım şimdiden olmamıştır da. Hepinizi çok seviyorum. İstediğiniz kadar dislike atın. Ben hepinizi seviyorum. Ben büyüyünce pilot olacağım. Evet, büyüyünce kim ne olmak istiyorsa şeyini atacak. Sonuna atacak. <laughs> Böyle bir challenge var. Yani onlara kalp yollayacağım. Kalpleyeceğim. Bütün mesleklerinin ne olmasını isterseniz atacaksınız. Ben de onları kalpleyeceğim. Görüşürüz. Kibar. İyi kalın. Sağlıcakla kalın.